El Hasip isminin faydaları, zikir sayısı, özellikleri, faziletleri nedir bakalım arkadaşlar. Bütün varlıkların hayatları boyunca gizli ve açık yapıp ettikleri bütün iş ve davranışlarının kayıt altına alıp çetelesini tutan, hesabını gören ve her şeye gücü yeten, kim ne yapmış onu bilen, hesap günü geldiğinde onları insanların önüne koyan, yarattıklarının önüne koyan, sen şunu yaptın, sen kötüsün diyen Allah'tır. Zikir adedi 80'dir arkadaşlar. Özelliklerine gelince bu ismin zikrini yerine getiren kimse cömert olacağı gibi çok cimri bir kimse üzerine okunursa o da cömertlikte öne geçer. Bu ismin gönülleri tesir etmek için bildirilen isimler arasında yer almaktadır. İşlerinde zorluk çeken kimseler her gün 720 defa Ya Hasip isminin zikrine devam etse zorluklar kolaylığa dönüşür. Beklemediği yerden imkan ve fırsat kapılar açılır ve rızkı kendisine koşar, işler düzene girer. Akrabalarından korkan bir kimse bu ismi her gün güneş doğmadan 70 kere okursa akrabalar arasında düşmanlık kalkar, dostluk ve sevgi bağı artar. Bu ismi her gün 80 defa zikredenler düşman, hasetçi, göz değmesi, nazar, hırsızlık gibi hastalıklardan Allah'ın izniyle güvende olur. Görüşürüz, hoşçakalın arkadaşlar.